Selam arkadaşlar. Ben Ahmet Çayır. İyi akşamlar. Bugün bir arkadaşımızın evindeyiz. Öncelikle şuradan bir Sezen Aksu patlatalım, değil mi Sercan abi? Şöyle.
Bu hasret buluşalım gayrı. Kaç yıl geçti aradan
Bayılıyorum bu kadına. Bayılıyorum.
bitsin artık bu hasret.
<sighs> Pandemideyiz. Öyle bir kaçamak yaptık. Güzel bir rakı aldık Sercan abimize. Bak abi. Şuradan bir yüzlük, değil mi? Öyle ufak tefek mezelerimiz var. Peynir var. İşte portakal kesiyor fakir. <laughs> Dolma var. Burada Özcan kardeşimiz değişik bir tavuk çeşidi yaptı. Ne abi bu? Krema neydi? Kremalı tavuk değil mi? Kremalı. <laughs> Evet, aynen öyle. Başka diyeceğim bir şey yok. Şerefiniz olsun. Tak baba.
Biz bir elmanın iki yarısıyız. O en çok